Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 30. sayfasındaki bölüm değerlendirme sorularını yapıyoruz. Birinci soru. Dünyanın gözlemlenebilir katmanları nelerdir? Bu katmanların canlılar için önemini aşağıya yazınız. Dünyanın gözlemlenebilir katmanları kara, su ve hava katmanıdır. Canlılar kara, su ve havada yaşar. Bu yüzden önemlidir. İkinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki görselde hangi varlıklar dünyanın hangi katmanında bulunuyor? Görselin altına yazınız. Ağaç, çocuklar, köpek ve ev kara katmanında bulunuyor. Kuş hava katmanında bulunuyor. Balıklar ve ördek su katmanında bulunuyor. Üçüncü soru. Dünyanın hangi katmanını gözümüzle göremeyiz? Aşağıya yazınız. Dünyanın hava katmanını gözümüzle göremeyiz. Ancak havayı soluduğumuzda onun varlığını hissederiz. Dördüncü sorudayız. Dünya modeli üzerinde suların kapladığı alan ile karaların kapladığı alanı büyüklük bakımından karşılaştırınız. Dünyada sular karalardan daha fazla alan kaplarlar. Evet, içeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.